Sevgili atamız, ne mutlu bizlere ki LÖSEV ailesi olarak bir kez daha sizin huzurunuza geldik. Kendi adımıza huzurlu ve gururluyuz. Ama ne yazık ki aradan geçen bir yıl süresi içerisinde iyi şekilde, iyi yönde değişen bir şey olmadı. Geçen sene size hitaben yazdığımız, söylediğimiz gerçekleri dikkate almadılar. Huzurunuza kendi adımıza başımız dik, alnımız ak çıkamadık. Üzgünüz. Siz 100 yıl sonrasını gören ve uyaran dünyadaki tek lidersiniz. Türk gençliğine hitabenizde bugün içine düştüğümüz durumu tanımlamış ve gençliğe güvenerek büyük bir vazife yüklemişsiniz. İnanıyoruz ki tam 45 yıldır uyuyan dev olan Türk gençliği çok yakın zamanda uyanacak ve harekete geçecektir. Bu ülkenin bütün toprakları şehit, şehit kanıyla yıkanmış ve Türk bayrağı da bu nedenle al renklidir. Günümüzün ağır koşulları ve baskıları altında dahi Türk İstiklal ve Cumhuriyeti'ni sonsuza kadar koruyacağız. Sizin yolunuzdan ayrılmayarak ilke, devrim ve eserlerinize sonuna kadar sahip çıkarak ülkemizi tekrar kuruluş raylarına oturtacağız. Bugün 75 milyonu bir arada tutan ve en kötü koşullarda bile bize umut veren bir tek siz varsınız. Sevgi, iyilik ve umut dolu mücadelemizde muhtaç olduğumuz kudret damarlarımızdaki asil kanda mevcuttur. Ne mutlu Türk'üm diyene. Büyük LÖSEV ailesi adına Doktor Üstün Ezer.